Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar futbol, efsane futbol maçı çok güzel izlendi. Biz de onun ikisini yapıyoruz.
Evet, bizden e, çok istediğiniz efsane futbol maçının ikisini, biz de sizin için bunun ikisini çekiyoruz, yani efsane maçının ikisini.
İki. Evet.
Yanımda da kuzenlerim var, şimdi tanıtmak istemiyorum çünkü tanıyorsunuz siz zaten.
Eskiden biliyorsunuz. Ama yine tanıtalım.
Ama yine tanısınız.
Damla. Deniz. Tamam.
Evet, şimdi başlayacağız. Kızlar, erkekler, biz üç kişiyiz.
Arkadaşlar birazcık yine bir asaslık, asaklık olacak.
Ee, aksaklık.
Asaklık olacak. Ee, o zaman o taştan gol atmıştı. Ama şimdi iki kişi olacağız, yine asaklık olacak. Tamam.
Evet.
Geliyoruz.
Siz, siz e, sonuçları öğrenmek istiyorsanız yukarı bakın çünkü yukarıya koyacağız sonuçları.
Maçta geliyoruz.
O zaman başlayalım.
Evet arkadaşlar, yukarıda olacak. Evet, top mu kale mi?
Kale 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 kale
Kale kale kale kale.
kale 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 Gel.
Topu alıyoruz. Gel. Aşağı kaleye.
Sen kaleci ol Ömer.
Hayır, kaleci oyuncu ol. Hadi ben olmuyor.
Aman efendim. Şimdi kaleciyi seçeceğiz.
Ya. Hayır. Tamam.
Kaleci Deniz. O taraftaki kalecilere bakar.
Çocuklar, kaleci ikimiz.
What? Öyle bir şey yok benim.
Öyle bir şey yok. Bir kişi, bir kişi, bir kişi, bir kişi, bir kişi.
Ömer. Ömer. Hayır, sen.
Ömer oy verenler.
Ömer. Oy verenler.
Fırat oy verenler. Evet, Fırat sensin. <laughs>
Hayır, biz kaleci oyuncu siz değilsiniz. Siz üç kişisiniz ya. Onun için olmuyor. Biz kaleci oyuncu siz değilsiniz.
İki, ay iki kişi olmaz. Ömer iki kişi olmaz. Evet, şimdi size kızlar grubunu tanıtayım. Biz kesinlikle diğer takımı yeneceğiz. Yenip geçeceğiz. Bizim grubumuz ismi Imparters. Imparters takımı. Imparters takımı. Biz Imparters takımı olarak onları öldüreceğiz. Çünkü Imparters'ın anlamı katil. Ha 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 ha. Onları öldüreceğiz. Ve onları yeneceğiz. İstendi siz bakın ve şimdi sözü Ömer Bey'e bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, biz grubumuzu kurduk. Süper golcüler.
Canım kaptanım.
Canım dostum. Hani biz onları yeneceğimize inanıyoruz yani.
Rüyanızda görürsünüz.
<laughs> Ama böyle bir şey yok.
Evet.
Durun.
Rüyalarında görürler. Uyurken, uyumuş, uyurken görecekler.
Hayır. Hayır. Dur dur.
<laughs>
Rüyamda görmeyeceğim. Gerçekte göreceğim. Onu anlatmaya çalışıyorlar. İşte görebilirsiniz. İşte koyacağız.
Evet, siz ne yapmayı planlıyorsunuz?
Ee, bilsiniz kim Fırat'ın üzerine gidecek?
Önce bilmem ki.
Zehra, Zehra, Zehra. Ben Fırat'ın üzerine mi gideyim? Hayır, ben Ömer'in üzerine gideceğim. Hayır, iki kişi Ömer'e, bir kişi Fırat'a. Ömer daha güçlü.
Tamam. Herkes Ömer'in yanına gidecek. Tamam mı?
Tamam.
Sonra evet, Fırat kalecidir.
Fırat zaten kalecidir. Tamam mı? Hepimiz birbirimize pas vereceğiz.
Tamam.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Aley tak.
Bak sen şut atacaksan git oraya, tamam mı? Sen tutamazsan ben arkadan hızlı gol atacağım. Şaşırsınlar. Anladın mı?
Tamam.
Plan bu.
Evet.
Sen arkada mı duracaksın, önde mi?
Ne?
Arkada mı duracaksın? Ha, sen kalecisin ya.
Evet.
Sen arkada.
Kaleci oyuncu.
Sen ah, aynı anda saldıralım. Tamam. Geliyor geliyor, bizi dinlemeye çalışıyor.
Hadi.
Bir, iki, üç.
Paslaşmadan olmaz. Paslaşmadan olmaz. Hayır, çok teknik ya. Kalenin şurasıdır. Bunu getirin, zor olur. Hayır ama çok büyük. Ha, bizimki oradan duvardan duvarlara. Yok yok tamam.
Hayır.
Bunlar çok haksızlık yapıyorlar.
Evet ama gol olmadı.
Bizimki büyük de bizimki.
Ya gol olmadı.
Gol olmadı, gol olmadı.
Tamam olmadı.
Mavi
Bir kere pas olmadı.
Pas olmadı.
Çalım oldu.
Olmadı. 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 Bir tek olmadı. Tamam, bu sayılmaz. Bu sayılmaz. Sayılmaz. Say. Bu sayılmaz diyorum.
Tamam. Sıfırdan başlıyoruz arkadaşlar.
Beni bozdular arkadaşlar ya.
Kavgayı görmeyin.
Kızlar dedik iyi oynuyorlar. Dedik ya. Sen bana nereye atıyorsun? La bana yolla bana.
Hadi.
Evet, başlatıyor.
Başlat canım benim. Şaka. Gelecek.
Ömer hayır.
Hayır. Tamam.
Aa.
Aa!
Ömer uzağa git. Uzağa git.
Aferin Ömer, sakin.
Golünü Charlie.
Havadan at.
Damla hadi. Nereye?
Pas ver. Pas ver. Havadan at.
El, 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 el.
Ya bana ne ya?
Evet arkadaşlar. Ben voleyboldan adı bunu bilmediğim bir şeyle karıştırdım. Eğer kullandım ha, çok üzgünüm.
Arkadaşlar pek futbol oynamıyorlar.
Ya.
Yallah. Gol olmadı arkadaşlar. Gol olmadı. Gol olmadı. Şey geçti arkadaşlar, gol olmadı.
İlk pasta bir gün size kırk yapacak.
Buramdan kesiyorlar ya. Aynı. Oyun vardı.
Ama gaz gibi.
Amigos.
Ömer hayır.
Aferin.
Başladım.
Ye kardeş ye. Oynamayı bilmiyorum. Oynamayı bilmiyorum. Gol! Gol! Şey geçti.
Gol!
Gol!
Şey geçti.
Hayır, bunu geçti.
Gol.
Bunu geçti.
Ya ama.
Hayır. Dikkat edersen bunu böyle burası, burasından gol oluyordu. Geldi üstünden geçti.
Değdi ama buna değdi değdi.
Hayır değmedi, üstünden geçti.
Direkten. Ömer kameralara bakabiliriz.
Olamaz.
Direkten geçti.
Direkten üstünden geçti, buraya geçti.
Direkt direkten geçti.
Direkten ben telefonda gördüm.
Direkten kameralarda gördüm.
Hayır. Gol. Vallahi gol.
Hayır lan direkten.
Değil.
Direkten.
Değil.
Direkten.
Çaprazlama gol oldu.
Lan direkten diyorum ben sana.
Bakalım dönmedi direkten.
Kameralar. Direkten.
Ya bir
Ömer direkten.
direkten olmadı.
Hile yapıyorlar.
Hayır.
Aynen kovuyoruz. Kazanır.
Hayır ya. Gel gel gel. Şak şak şak.
İyi basın, basın, çakal.
Gel gel gel. Şak şak şak.
Gol
Arkadaşlar bir sıfır oldu. Diğerinde gol atamamıştık. Baktım ama şimdi
Arkadaşlar nasıl kaçırdım yanıma? Buradan geçti. Taç dedi. Ama oyunu devam etti. Beni kandırdı bir kere.
ama yine gol oldu. Gol oldu.
Gol oldu gol.
Ya bizim röportajcımız çıkın lan.
Gol.
Çekilin. Hile var bu işin ucunda da. Kesin kesin.
Kesin kesin.
Elimdeydi.
Yeniden gol atarız.
Elimdeydi. Bana ne bana ne bana ne.
Biz süper golcüyüz.
Zehra top musun sen?
Bir slogan buldum.
Neden?
Yeniden gol atarız.
Çünkü gollerle top, topu direkt yere çünkü.
Biz süper golcüyüz. Yeniden gol atarız. Biz süper golcüyüz. Hadi bakayım.
Süper golcü.
Bu güzel değil mi?
Al sana gollerle top edin. Al sana gollerle top edin.
Hadi. Hayır. Serhat, Serhat attı. Serhat attı. Kaleci atması lazımdı. Evet. Kaleci atması lazımdı. El sayıyoruz, el sayıyoruz.
Ne eli lan?
Dur arkadaşlar.
Sen attın.
Aa, kaleci başlatması lazımdı.
Ya atmadım. Ayağımla attım.
Hayır, dur. Dur kaleci başlatması lazımdı.
Biz baştan kalesinde oynadık.
Ha, güzel. Bakın arkadaşlar, bunu demeseydim gol sayacaklardı.
Bir çekilin bir çekilin. Ben temsil yapıyor kazanan benim.
Hadi hadi. Kaleci.
En hani akıllımız aramızda Deniz çünkü en doğru Deniz konuşan.
Hadi. İyi, ben bunu öldüreceğim.
Hile yapıyorlar ya.
Impostorlar. Hayır geçin.
Impostor seni öldürür.
Arkadaşlar onlar gol atıyor. Bu o top oradan başlıyor. Biz de
Vallahi çok sinirli ya.
Gol geldi.
Ya kullanamazsın ya. Kalecidir lan. Ben. Ben de verem.
Lan lan. Babam buluyor.
Kıl payı kaçtım.
Başlatıyorum.
Hadi başla.
Laptı.
Hadi ya.
Geri alacağım.
Gelin. Gelin.
Gelmiyoruz.
Üstüme üstüme git.
Yapma.
Deniz kaleciydi.
Aa,
Hayır. Deniz kaleciydi.
Gol. Gol.
Gol.
Dur dur dur.
Ya dur dur.
Hayır dur.
Lan kız düştü.
Lan dur diyorum.
Kız düştü. Kız düştü diyorum.
Çaldın.
Beni yere attı. Tamam gol. Gol dedik. Gol.
Dur.
Arkadaşlar biz vurmadık, o kendisi düştü. Nerede lan top? Ya. Yapma hadi.
Ay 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 ay.
Geç. İki sıfır. Arkadaşlar iki bir. İki bir.
İki bir.
Evet.
Evet.
Ya gidin.
Evet.
Röportaj yapıyoruz lan, gidin.
Ama biz kazandığımızda yapmadık hileye geliyor.
Bana ne, bana ne. Dur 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 dur.
Arkadaşlar çok hileciler ya.
Hemen gidin.
Evet çok hileciler.
Raporumuzu artık bizi bizi kameralara çevirebilir misiniz?
Süper golcüler kazanıyor beyi. Evet arkadaşlar biz onları e, fıstık gibi eziyoruz.
Fıstık ezmesi yapıyoruz. Sonra güzel ekmeklerin arasına koyuyoruz ve ham diye güzel bir şekilde yiyoruz.
Arkadaşlar bana ver. Şşt, ben dikkat bozma. Evet. Onların hepsini çiğ çiğ yiyeceğiz. Onların imposter olduklarına pişman edeceğiz.
Dur. Geç ya.
Allah Allah küserim ha.
Arkadaşlar biz onları tamam.
Dur dur. Dur önce ben bir konuşayım. Arkadaşlar bak biz gol attık, o kadar havaya girmedik. Onlar bir gol attı, uçuyorlar ya.
Ne? Ne?
Haksızlık olacak ya.
Evet biz uçarız. Ben sen gibi alırsa onun gibi uçarız.
Arkadaşlar görüşürüz.
Biz kazandık. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Arkadaşlar biz kazandık, abone.
Evet. Siz kazanmadınız. Soğuk olduğu için biz eve gideceğiz. Yoksa biz kazandık.
Evet.
Evet.
Hayır, biz kazandık.
Biz kazandık.
İkiye biriz, ikiye biriz.
Biz kazandık.
Evet arkadaşlar.
Biz kazandık.
Evet arkadaşlar.
Lütfen.
Ya bir Dur kanalımıza.
Dur, dur. Yorum.
Evet arkadaşlar.
Ya.
Bu videonun da sonu bu kadar.
Hayır, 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 durun.
Görüşürüz.
Ya durun. Yorumları lütfen kazanın yazın. Tabii ki imposter yorum.
Arkadaşlar abone iki, ikiye bir kazandık.
Evet. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın ve kanalıma
İlavetim diyeceksin abone olmayı. Arkadaşlar beğenmeyi ve yorum yazmayı, arkadaşlar kazananı da yoruma yazmayı unutmayın.
Bir şey diyeceğim. Dur. Dur ya, bir şey diyeceğim. Fark ettiyseniz biz ilk videomuzu ilkbaharda çekmiştik. Bunu da sonbaharda çektik ve sizin için yapraklarımız var yanımızda. Abone olup e, kanalımızı beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Arkadaşlar abone olmayı sakın unutmayın.
Bye bye. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz. Görüşürüz.